Merhabadır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yer, yer kısıtlama şeyi yapıyoruz. Yanımda Eymen. Dur lan.
Babalar onlar, nineler onlar.
Yanımda Eymen var. Ananı <laughs> düştüm.
Dayılar onlar, kabadayılar da onlar.
Ya.
Bak.
Evet arkadaşlar, herkesin üç tane eşya alma hakkı var.
Ben bu.
<laughs> Sen üç tane dedim, bir tane demedim.
Arkadaşlar, arkadaşlar aldıklarım. Birincisi Melis'i öldürmek için silah. İkincisi topu oynamak için top.
Sıkılmamak için de.
Anam.
Dur ben şey söyleyeceğim. İki tane iki tane almamız lazım. Çünkü benim tabletler var ya. Bak senin üç tane eşyan alıyor. Hayır, onu alamaz. Ya tamam al al, bir şey olmaz.
Yok almayacağım ya.
İki tane eşya. Çünkü bakın üç tane eşya oluyor. Bir. Burada tablet iki. Bu da üç eşya oluyor.
Melis.
Benim de bu kamerayla beraber bir eşyam oluyor. Şimdi ben de eşyalarımı buradan alacağım.
Oha.
Evet arkadaşlar, vazgeçtik, tabletler sayılmıyor. <laughs> Daha söyle.
Bakın arkadaşlar bu Porsche.
Evet. Ben ilk başta bu voleybol topunu almakla başlıyorum.
Lan topum ne?
Ben ilk başta bu voleybol topunu almakla başlıyorum.
Bak bak. Oo Melis aç.
Buraya koyuyorum. Lan sen yerine geç, benim topumu oynayamazsın. Buraya geçmişti. Arkadaşlar buraya geçmek yok, bu bizim çizgimiz. Buradan böyle.
Oo Melis kafamdan geçti topum.
Çizgimiz lan. Burada topu buraya atarsan ve buraya kalırsa o top benim oluyor.
Yok öyle bir şey yok.
Sonra ben de bu eşyayı almakla başlıyorum.
Ben de
Böyle ikinci eşyam. Ben de Eymen'le savaş yaparım diye böyle bir bıçağı şey <laughs> silah alıyorum.
Melis'e vurdum. Bıçak diyor. Bıçak. Bıçak dedi.
Bıçak demedim yanlışlıkla bu.
Bıçak. Bıçak.
Evet arkadaşlar, şimdi başta eğer geçersen kaybediyorsun. Ben de geçersem kaybediyorum. Şimdi size benim yerimi göstereceğim. Aldıklarım bir bu Eymen'le savaş yaparız diye. Eymen'de de var değil mi senin silahın?
Era. Benimkinin altı da çıkıyor.
Eymen'de de silah var. Benimkinin çıkmıyor ama. Onun altısı çıkıyor. Ben bir de bir de voleybol topu aldım. O da top oldu. Böyle top aldım.
Lan.
Oynarım diye sıkılırsam.
Topum nerede?
Bir de böyle bunu aldım.
Arkadaşlar iki dakikalık ben gidiyorum.
Oynadım. Heh tamam dur.
Evet arkadaşlar.
Heh tamam.
Evet arkadaşlar ben de sıkıl.
Lan çekil araya, kafan gözükmüyor. He, tamam şöyle yapalım. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar ben de şey eğlence olsun diye top aldım. Bir de Melis'i öldürmek için silah da aldım. Melis teslim oldu. Bir de Porsche aldım. Tamam.
<laughs> Tamam dur alayım. Buradan almam lazım. Evet arkadaşlar, biz burada birkaç saat geçirip geliyoruz.
Melis sana poşet atayım mı?
Yoksa video çok uzun olacak, sığmayacak. Ben dolandırıldım lan. Lan burası gitmiyor lan. Mavi bakın, mavi gitmiyor. Gitmiyor mavi.
Keriz dolandırdım seni.
Evet arkadaşlar.